Bu delikler de güzel ama.
Ne deli abi?
Şu kamış koymak için.
Evet. Deniz için havalandırma yap.
Hava <laughs>
Deniz havalansın diye yapmışlar abi.
Erol abi ne yapacağız şimdi?
Vallahi şimdi İstavrit'e başlayacağız abi. İstavrit'ten sonra artık Allah büyük.
Bunlar ne, takımlar mı abi?
Abi Erol abi Kopan'a duyumu almış.
Gizli gizli.
Ona göre hazırlıklarını yapmış
Allah
Vallahi ya, kofalanlar kol geziyor dedim, biz de geldik.
gördüğün gibi.
abi
Yani biz istavritle uğraşacak değiliz bugün.
Kol, kol gezenleri ayıklamaya. <laughs>
Rapala bile yaptım da alamadım ya.
Ben valla istavritle.
Böyle şey mi olur?
Abi sen rapala yaptın da alamadın.
Bu kadar mı yani dayı?
Ben hiç alamadım.
Kaşıkta, Rapala'da hepsini yaptım abi.
Evet şimdilik.
Hiç.
Harun abi.
Abi.
Ha, abi çek abi ya, balık var ya.
Evet, doğru. Bak şu iriler güzel.
Budur diyor. İşte budur. Devlet su işleri bırak bu işleri.
Dayı bak baştan sayıyorum. Harun abi, İbrahim abi, Ozan, fotokopici, şey Erol abi.
Merhaba. Merhaba abi.
Erol.
İstavritçi. Yok. Erol abi fotokopici.
Erol ben, Mehmet Ali o.
Ya kar karışmasın o. Abi baksana ya, böyle balık var, bizim ne işimiz var, karışıyor. Kaç kere tutacaktı şimdi.
Bak orada da İlhami abim var. Asıl işin ustası orada.
Bak ben burayı beğendim İbrahim abi.
Ha?
Güzel değil.
Burayı beğendim abi.
Üye yapalım abi.
Bir de o betonların üstüne gittim mi eskine için?
İlhami abim.
Kaç gram?
Burası bak. Topla abicim, topla abicim.
Usta balıkçının hali başka ya.
Kaç kaç bin üyemiz var?
Şu anda sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz
Abi sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz kilo balık almamız lazım.
alacağız abi yani, bak işte. Kaç gündür onun için çalışıyoruz.
Millet yeşile döndü.
Vay be.
Abi balıklar da ufak. Hiçbir şey beğenmiyor.
Oy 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 oy.
Kefalciler sizi. Vay hayvan köpek. Rast gelsin usta.
Eyvallah.
Sayın balık. Eyvallah.
Dayım büyük balıkçı.
Balık bir daha buraya kadar. Açıkta balık ya.
Evet. Abi çekme boşuna.
Evet dostum, nasıl oluyor bu işler?
Abi döküyoruz.
Daha işte. Küçükleri döküyorsun. Küçükleri döküyorsun, büyükleri alıyorsun.
Erol abla bir şey olmaz mı?
Hepsini döküyoruz.